E, Ayşe Tokyaz'la katil zanlısının ifadesi ortaya çıktı. İfadeyi de paylaşayım isterseniz sizlerle. E, bir son dakika gelişmesi olarak da verelim. E, ifadesinde bu cani ne söylemiş? Şimdi onları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. E, hemen alt yazıyı geçeyim. E, Matya'ya tekrar dönece, döneriz diye e, umuyorum. İstanbul'da yirmi iki yaşındaki üniversite öğrencisi Ayşe Tokyaz'ı öldürdükten sonra cesedini valize koyarak katil zanlısı Cemil Koç'un ifadesi ortaya çıktı. Ayşe Tokyaz'ı kendisinin öldürmediğini savunan katil zanlısı Ayşe evin merdivenlerinden düştü, başını çarptı dedi. Sen de doğrayıp valize koydun. Şimdi e, şey yaptık efendim. Evet, yedik mi? Yiyen var mı arkadaşlar? Var mı aranızda? Allah senin belanı versin. Onun fotoğrafını da koyalım buraya da. Bu caninin fotoğrafı vardı bende. Onu da koyalım. Şu caniyi de koyalım. Bu yaratığı da koyalım. Devam edelim. Emniyette susma hakkını kullanan Cemil Koç'un adliyede verdiği ifadeye ulaşıldı. Katil zanlısı ifadesinde Ayşe Tokyaz'ın Küçükçekmece'de Atakent mahallesindeki sitede evin merdivenlerinde düştüğünü ve başını çarptığını iddia etti. Öldüğünü anlayınca panikledim e, diyen katil zanlısı arkadaşımı aradım. Valizi yok etmesi için de bir başka arkadaşıma beş yüz bin lira verdim. Para verdiğim kişi de valizi yok etmesi için diğerlerine para verdi dedi. Hakimliğin tutuklama kararı verdiği Cemil Koç ve altı kişi cezaevine gönderildi. E, habere göre, İhlas Haber Ajansı'nın haberine göre ve Habertürk'ün haberine göre katil zanlısı ifadesi şöyle. Ayşe uyuşturucu, uyuşturucunu, uyuşturucunun etkisiyle dubleks evimin merdivenlerinin dar olması sebebiyle düşerek kafasını çarptı. Hareketsiz bir şekilde yerde yattığını görünce öldüğünü fark ettim. Paniğe kapıldım. Maktulü valize kendim koydum. Necmettin isminde taksiciyle iletişime geçtim. beş yüz bin lira karşılığında valizin ortadan kaldırılması için işbirliği teklifinde bulundum dedi. İstanbul Küçükçekmece'de öldürülen, sonra Eyüp Sultan'a yol kenarına valizin içinde cesedi bulunan üniversite öğrencisi Ayşe Tokyaz yirmi iki yaşındaydı. Cinayetiyle ilgili gözaltına alınan yedi kişi sevk edildikleri mahkemece tutuklanmıştı biliyoruz. yirmi iki yaşındaki genç kızı öldürdüğünü ileri sürülen Cemil Koç çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince tasarlayarak öldürmek, e, diğer altı zanlı ise tasarlayarak öldürmeye yardım etmek suçundan tutuklanarak cezaevine gönderilmişti ve mahkemede de böyle bir ifade vermiş. Ayşe uyuşturucunun etkisiyle dubleks evimin merdivenlerinden dar olması sebebiyle düşerek kafasını çarptı. Hareketsiz bir şekilde yerde yattığını görünce öldüğünü fark ettim. Paniğe kapıldım. Yardım için arkadaşlarımı aradım. Arkadaşımı sitenin içerisinde bir yerde e, alarak beraber eve geldik. Maktulü valize kendim koydum diye konuşmuş. Valizi arabaya taşıdıktan sonra arkadaşımın ortaklığındaki petrole gittik. Al bir de petrol sahibi çıktı ortaya. Gittiğimizde görüntülerimizin emniyete ulaşmaması için tüm kameraların fişlerini çektik. Arkadaşımın beni oyaladığını, cesedi ortadan kaldırmaya yardım etmeyeceğini düşündüm. Arkadaşım yarı yolda beni sattı ve yanımdan ayrıldı. Ben de ne yapacağımı düşünmek için meyhaneye gittim. Aradan bir süre geçtikten sonra Necmettin isminde taksiciye iletişime geçtim. Necmettin'e aracımda valiz olduğunu, içine bakılmaması gerektiğini ve beş yüz bin lira karşılığında valizin bırakılmaması, bakılmaması gerektiğini ve beş yüz bin lira karşılığında valizin ortadan kaldırılması için işbirliği teklifinde bulundum. Taksici de bu işi yapması için adam bulacağını, daha sonrasında ise üç kişi bulduğunu belirtti. üç kişi. Yani bakın beş yüz bin lira karşılığında bunu bölersek her birine yüzer bin lira falan üç kişi bulmuş. yüzer bin lira ödemesi için anlaşmış. Geriye kalan da bulan kişi. Yani bu suçu işleyebilecek şu an en az dört kişi daha var taksicilerle beraber. dört taksici, yani üç kişi buluyor. Bir de bulan adam dört. Bunların hepsi bence cezalandırılmalı. Bence değil, cezalandırılacaktır da. Ayrıca Tokyaz'ın ölümüne ilişkin yürütülen soruşturma devam ederken şüpheli Cemil Koç'un iki yıl önce Türkmenistan uyruklu eski sevgilisi olduğu öne sürülen Ece Gül e, Ö-, e, Övezava'nın Diyarbakır'da şüpheli bir şekilde altıncı kattan düşerek öldüğü ve konuya ilişkin Koç'un ifadesinin alındığı da e, iddia edildi. E, ve Necmettin E'nin ise savcılıktaki ifadesinde diğer arkadaşı suç ortağı Necmettin E'nin şöyle demiş: ben valizin içinde ceset olduğunu bilmiyordum. Sordum içinde ne var diye ama bana önemli bir şey değil, karıştırma dediler. Eğer valizin içinde ceset olduğunu bilseydim asla kabul etmezdim dediği öğrenildi. Yahu üç yüz bin lira para alıyorsunuz bunun karşılığında. Herhalde size eski e, yırtık pırtık elbiselerini alın bunu götürün diyecek hali yoktu. Size yüz, üç yüz bin lira adam para veriyor. Adam dedim, özür dilerim, yaratık. Ve diyor ki kafası çarptı. Evet, biri pencereden düştü. Biri kafası çarptı. Oh, biz de inandık. Biz de yedik. Adalet de bunu. Adli tıp da zaten çıkacak. Senin itmediğin ne malum? Hadi diyelim kafası bir yere çarparak öldü. Senin itmediğin, sen onun kafasını yerlere vurmadığın, duvarlara vurmadığın ne malum? Valizin, valize de deodorant sıkmışlar kokmasın diye, her materyal hazırlanmış resmen. Kesinlikle yani bu kadar kolay değil. Yani bunların hepsi ağır bir şekilde yargılanmalı. Bakın diyor ki ben içinde nedir bilmiyordum. Nasıl bilmiyorsun ya? Nasıl bilmiyorsun? İçinde ne varmış bilmiyormuş.
İçinde ne var bilmiyorsun. Ben sana beş yüz bin lirayı herhalde al ya benim kirli donlarım var bunları al götür de bir ormana falan at diye verecek hali yok ya. Yasa dışı bir şey var. Suç var. Gizlenecek bir şey var diye verdi sana. beş yüz bin lira. Yani bakar mısınız ya? Evet, katil polisler çalışmış. İki gün ceza, cenaze ile evin içinde plan yapmışlar. Esra bunların planını resmen bozmuş. Helal olsun. Kız hala direniyor. Hala kardeşi için bu katilleri ömür boyu hapse tıkmak için elinden geleni yapıyor. İşte bakın bunlar çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Vallahi çok önemli. İşte son dakika gelişme, e, işbirliği için beş yüz bin lira teklif ettim diyor ve gidiyor. Petrol güvenlik kamerasının fişini çekiyor. Demek ki daha evin oradaki işte evin güvenlik kamerasına daha ulaşamamış. Esra'nın böyle davranması aslında bir nevi kurtarmış. Bu arada Habertürk'ten Elif Yavuz'un haberi, kendisini de tebrik ediyoruz. Herkesten önce bu e, şeye ulaşmış, bu bilgilere, bu ifadeye ulaşmış. E, bu da önemli bir şey.